Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrefil murselin. Seyyidina Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve bihi nesta'in. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihat senudkhilennehum fissâlihin. Sadakallahul azim. Kıymetli kardeşlerim, Yüce Rabbimiz Ankebut suresinde iman edip salih amel işleyenleri salih kullarının arasına girdireceğini bizlere haber veriyor. Hem dünyada hem ahirette salih insanlarla birlikte olmak bu ayetin gereği Rabbimizin bir nimeti, bir ayrıcalık demektir. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti İbrahim'in, Hazreti Yusuf'un, Hazreti Süleyman'ın dilinden Rabbimiz salih insanlarla birlikte olma dualarını bize aktarır. Mesela Hazreti İbrahim Rabbi hebli hukmen ve elhikni bis salihin buyurmuş. Rabbim bana hikmet, peygamberlik ver, beni salih kulların arasına kat. Hazreti Süleyman'ın benzer duası var. Hazreti Yusuf'un tavaffeni muslimen ve elhikni bis salihin, Müslüman olarak canımı al ve beni salih kullarının arasına kat. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın da bir şehre giriş çıkışta yaptığı dualardan birisi Tabarani'nin muceminde geçen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da Ey Rabbim bu şehrin salihlerini bize sevdir, bizi de onlara sevdir diye duasını görmekteyiz. Salih insanlarla birlikte olmak gerçekten hem dünyamız hem ahiretimiz için önemlidir. Öyleyse her birimiz kendi şahsımız, ailemiz adına şu soruyu soralım. Etrafımızda kaç tane salih insan var? Bizim gidip geldiğimiz, çocuklarımızın onlar arkadaşlık yaptığı, dostluk kurduğu kaç tane salih insanla münasebetimiz vardır? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Tirmizi'nin rivayeti "Er-raculu ala dini halilih felyanzur ahadukum men yuhalil" ikazı, ihtarı da önümüzde duruyor. Kişi arkadaşının dini üzeredir. Öyleyse sizden biriniz seçtiği arkadaşa dikkat etsin. Kalın sağlıcakla.